8 yıl önce sadece bir toprağımız olsun. Azalmayan, eksilmeyen tek nesne toprak diyerek başladık. Ben sosyal medyadan Agroida'yı gördüm. Yani sizleri sosyal medya aracılığıyla tanıdık. Yani bir şey kaybetmeyiz. Hadi biz bir de bunu deneyelim, Agroida'yı deneyelim diyerek geçen yıl uygulama yaptık. Bu yılın sonunda biz şunu gördük. Yağ oranımızda geçen yıl 3.70-3.80'de verim almıştık. Bu yıl 3.30'a düştü yağ oranımız, hava kurak gitmesine rağmen. Biz uygulama yaptığımız yerde bu yıl şunu fark ettik. Gerçekten bizim meyve dökümümüz olmadı. Biz tabiri caizse toplarken meyveyi zor kopardık ağaçtan. <laughs> Bizim arazimizde hasat ettiğimiz ağaç sayısı 300. Bir ton yağ aldık. Uygulama yapmasaydık biz bu yıl bu araziye herhalde 300-350 kilo yağ olurdu, yağ olmazdı. Ekstra Agroida'nın sayesinde bizim bir gelir kaynağımız oldu. Yani Agroida'ya verdiğimiz paranın biz 3 katını neredeyse farktan aldık diyebiliriz. Agroida'yı mutlaka kullanmalarını tavsiye ederim. En azından çoklu arazisi olanlar arazinin bir kısmında denesinler, aradaki farkı görsünler. Sürprizle karşılaşmayacaklarına eminim. Yeter ki uygulama zamanını geçirmeden birebir zamanında uygulama yapılsın. Dört dörtlük farkını görecekler ve Agroida'nın gübre ve ilaçları neyse kullandıkları bütün materyallere verdikleri paranın en kötü şartlarda 3 katını ceplerinde kalacak olarak düşünsünler. Ben kendim bizzat test ederek yaşadım. Buradan Agroida ailesine çok teşekkür ederim. İstediğiniz zaman telefonun ucundalar. İstediğiniz zaman WhatsApp'ın görüntülü konuşmasındalar. İstediğiniz zaman da her türlü teknik olarak ağaç, hastalık durumu, sağlık durumu her konuda da destek verdiler. Kendilerine çok çok teşekkür ederim. Buraya geldikleri için de ayaklarına sağlık.
Evet, değerli izleyicilerimiz, değerli dostlarımız, hepinize Agroida firmasından merhabalar. Ben Agroida firmasından Tolga Altuntaş. Bugün Antalya'nın Kumluca ilçesine bağlı Güzören köyündeyiz. Yanımızda değerli üreticimiz, bizlerle bir yıldır çalışan Murat Çağlayan beyefendi yanımızda. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz arazimize, köyümüze.
Evet Murat abi, burada nasıl başardın bu işi öncelikle? Nasıl karar verdin daha doğrusu?
Bu iş nasıl karar verdik? 8 yıl önce sadece bir toprağımız olsun. Azalmayan, eksilmeyen tek nesne toprak diyerek başladık. Tabii öncelikle çocuklarımıza miras bırakabileceğimiz, aslında ek iş olarak başladık ama hani çok gitmeyelim, görmeyelim, arada bir meyvesini toplayalım mantığıyla girmiştik.
İşin rengi biraz değişti. 15 dönüm bir arazide 450 fidan uyguladık. Derken zeytin ve zeytinyağının çok ciddi bir gelir kaynağına dönüştüğünü gördük 3. 4. yılda. Artık biz verim yükseltme çabalarına girdik. Yani ne yaparsak ağaçlarımız daha iyi olur, ne yaparsak ağaçlarımızdan daha iyi verim alırız.
İyi olur.
Bunun peşindeydik. Ben sosyal medyadan Agroida'yı gördüm. Yani sizleri sosyal medya aracılığıyla tanıdık.
Evet.
Birkaç sefer işte sizin, Mustafa Bey'in videolarını izledik. Ya çok çok uygulama da yaptık. Yani farklı uygulamalar oldu.
Bizden önce.
Sizden önce gübreleme olsun, ilaçlama olsun.
Hı hı.
Çok bir yere varamadık işin açığı. Yani bir şey kaybetmeyiz. Hadi biz bir de bunu deneyelim, Agroida'yı deneyelim diyerek geçen yıl uygulama yaptık. Bu yıl bunun artısını deneme yanılma yöntemiyle bulduk aslında biraz da. Bazı bölgelerine uygulama yapmadık. Biz uygulama yaptığımız yerde bu yıl şunu fark ettik. Gerçekten bizim meyve dökümümüz olmadı.
Olmadı.
Yani ağaç Ağustos ayının sonunda, Eylül başında meyve dökme, kuraklıktan dolayı bir meyve dökmeye girdi. Uygulama yapmadığımız yerler.
Stresten.
Biz tabiri caizse toplarken meyveyi zor kopardık ağaçtan. <laughs> Yani o konuda uygulama yapmasaydık biz bu yıl bu araziye bir ton yağ aldık.
Evet.
Herhalde 300-350 kilo yağ olurdu, yağ olmazdı. Sürprizle karşılaşmayacağımızı düşünüyorum artık. Çünkü biz bunu yeterince test ettik.
Evet.
Hatta şunu kendi aramızda da çok tartıştık ailecek. Neden bir dönümünü, iki dönümünü ayırdık? Yani 30-40 ağaç, keşke hepsini uygulasaydık.
Keşke hepsini uygulasın.
Kaybedeceğimiz bir şey yoktu ama bunu birebir test ederek kendi kalbimizle kanaat getirdik yani bunu.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de ah keşke uygulamasaydım, neden tüm ağaçlarıma uygulama yapmadım dememek istiyorsanız Murat Bey'i burada <laughs> örnek alabilirsiniz.
Hatta yani o konuda ağaçlarımızda halkalı leke olayı vardı.
Evet.
Halkalı lekenin de biz hemen hemen önüne geçtik. Bir de ben mesela taban gübresi uygulamasını yapmadım. Yani bu yıl aldığım verimde zeminde hiç taban gübresi yok.
Evet. Hep yapraktan çalıştık.
Daha önce hep yapraktan çalıştık. Daha önce çuval çuval biz bu araziye, arazi şartlarını da belki biraz sonra videoda görürsünüz. Arazide uygulama, yani topraktan uygulama, çapalama ve işçilik olarak çok ciddi bir maliyet bizde. Yani traktörle gübreleme yapamıyoruz. En son olarak da yağ kalitemizde hem kilogram hem dizeyim hem de asit oranı olarak ciddi anlamda bir düşüş yaşadık.
O belge var mı abi sende?
Var. Yani bir yıl öncenin belgesi yanımızda değil, onun da belgeleri var. Ama bu yıl yeni sıkım yaptırdık.
Ben onun
Asit oranımız 0.6'ya düştü. Önce 0.8, 0.7 bandındaydı.
bu belgeyi evet tabii biz fotoğrafta da arka planda gösteririz.
Ve bu yıl 3100 kilogramdan 330 kilogram zeytinyağı elde ettik.
Eğer bir problem yoksa sizler için de. Şimdi ağaçlarımızın yaşları ortalama 8 yaşında, gemlik cinsi dedik.
8 yaşında.
Eğer sizler için de bir problem yok ise, önceki dönemlerde kıyasladıktan sonra bu yıl mesela tüm toplam kaç ton yağ almıştık?
930 kilogram yağ aldık.
930 kilogram yağ aldık. Size bunun geliri ne oldu?
Biz hızlı sattık Tolga Bey bu sene yağı. Yani şu anda fabrikalar 300 lira bandında açıklama yaptı bulunduğumuz bölgede.
Antalya bölgesinde
Antalya bölgesinde. Hatta sıkım yaptırdığımız fabrika şu anda 300 liraya satıyor. Biz sürekli müşterilerimizi kırmadık. Tabii 100 kilogram, 200 kilogram toplu alan müşterilerimiz vardı. Bunlar da fiyat olarak biraz esnettik. 300 deyip diretmedik. Ama ağırlıklı olarak ortalama bazına vurduğumuz zaman 300 lira bandında, yani 290 lira bandında bir ortalama satış gerçekleştirildi.
satış gerçekleşti. Siz değerli izleyicilerimiz, siz buradan hesaplamayı artık yaparsınız. 930 kilogram <laughs> yağ aldık. 300 bandında yağımızı sattık.
Yani bu yıl Allah bereket versin, biz gerçekten umduğumuzun kat kat üstünde, hatta toplamadan önce şöyle bir şey yapıyorduk her yıl araziyi gezip bildiğimiz için ortalama 700-750 kilo yağ planımız vardı.
<laughs> Allah bin bin bereket versin.
Fabrikadan çıktıktan sonra biz bunu 4,5 kilo bandında yağ alırız düşüncemiz vardı.
Sıkımını
Kuraklıktan dolayı biz gerçekten bir yıl önce 3,70'ten yağ almıştık. Bu yıl bu kuraklıkla 3,70'e ve suladığımız bir araziydi. Yani düzenli sulaması yapılan bir araziydi. 3,30'a düştü. Yani bu bize zaten ekstra sürpriz oldu orası. Yani orada bir 200 litre, 200 kilo civarında ekstra Agroida'nın sayesinde bizim bir gelir kaynağımız oldu. Yani Agroida'ya verdiğimiz paranın biz 3 katını neredeyse farktan aldık diyebiliriz.
aldınız. İnşallah diğer üreticilerimiz de bu verilere çıkar sizler gibi.
İnşallah yani tereddütte olan ya da düşünen kim varsa benim numaramı da paylaşabilirsiniz.
Tabii ki.
Ben her türlü çünkü kendim test ettim, kendim buldum.
Ben şöyle bir virgül koyayım. Değerli üreticimiz Murat Bey, Antalya Kumluca bölgesinde de aynı zamanda esnaflık yapmakta. Orada bir dükkanımız vardı değil mi?
Evet, yani mesleğim bilgisayar üzerine, kamera sektörü üzerine çalışıyorum.
Bilgisayar.
Yani burayı da artık ek gelirden çıktı. Ana gelir kaynağımız gibi bir şey oldu. Yani yıllık bazda düşünürsek bulunduğumuz biz Kumluca Ziraat Odası'nın fabrikasında sıktırdım ben bu yağı.
Maşallah. Allah daha çok versin.
Oradan geri dönüşleri aldığımız zaman abi neredeyse rekolte denildi. Yani bölge olarak söylüyorum.
Maşallah.
Belki hani bunu çok farklı bölgelerde 3 kiloya 2,80'e düşenler vardır. Yani sosyal medyada da bazı zeytin gruplarına üyeyiz.
Vardır.
Orada da görüyoruz.
Görüyoruz, evet.
Yani bu bölge bazlı değişebilir. Ama bizim bulunduğumuz bölge itibariyle şu anda 4,5-5 bandında 1 kilo yağ alıyor.
Bu şartlara göre çok iyi. Hem rakım, hem kuraklık, hem arazinin bu derecede zorlu olması Yani gerçekten Allah bin bin bereket versin diyoruz. Bizlerle tanışmayan üreticilerimize neler söylemek istersiniz? Buyurun efendim, söz sizde.
Agroida'yı mutlaka kullanmalarını tavsiye ederim. En azından çoklu arazisi olanlar arazinin bir kısmında denesinler, aradaki farkı görsünler. Sürprizle karşılaşmayacaklarına eminim. Yeter ki uygulama zamanını geçirmeden birebir zamanında uygulama yapılsın. Dört dörtlük farkını görecekler ve Agroida'nın gübre ve ilaçları neyse kullandıkları bütün materyallere verdikleri paranın en kötü şartlarda 3 katını ceplerinde kalacak olarak düşünsünler. Ben kendim bizzat test ederek yaşadım. Buradan Agroida ailesine çok teşekkür ederim. İstediğiniz zaman telefonun ucundalar. İstediğiniz zaman WhatsApp'ın görüntülü konuşmasındalar. İstediğiniz zaman da her türlü teknik olarak ağaç, hastalık durumu, sağlık durumu her konuda da destek verdiler. Kendilerine çok çok teşekkür ederim. Buraya geldikleri için de ayaklarına sağlık.